Merhaba. Bugün yine sizlerle karın hareketleri yapacağız. Öncelikle oturduk. Ayaklar önde. Sırtı hafif C yapıyoruz. Sırtı yuvarlıyoruz. Omurilik yuvarlandı. Eller önde. Nefes aldım. Hafif arkaya yaslanır şekilde. Nefes aldık. Nefes aldık. Aldık nefes. Bunu kırk beş saniye yapabilirsiniz. on beş tekrar yapabilirsiniz ve aralarda on beşer saniye dinlenebilirsiniz. Daha sonra dilerseniz arkanıza top da koyabilirsiniz. Topunuz yoksa evde yastık koyabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bel ağrısı olanlar özellikle. Evet. Şimdi ayakları kaldırdık. Hafif parmak uçları yere bakıyor. Nefes aldım. Nefes aldım. Al nefes. Bu şekilde. Şimdi bir dinlenelim. Bu şekilde dinlenebilirsiniz. Evet. Geldik. Sırtı yuvarladım hafif. Eller önde yine. Nefes aldık. Nefes aldık. Evet. Yine geldik, dinleniyoruz. Evet. Tekrar. Şimdi farklı bir hareket yapıyoruz. Parmak uçlarını uzattım. Aldım nefes. Nefes aldım. Tam tersi yöne. Evet, tekrar dinleniyoruz. Bunları kırk beş saniye yapabilirsiniz. Aralarda on beş saniye dinlenme. Şimdi sırt üstü uzandık. Topu kalçanın altına koyuyoruz. Ayaklar yukarıda. Dilerseniz evde top yoksa yastık koyabilirsiniz. Evet, parmak uçları karşıyı gösteriyor. Nefes aldık. Yarım indiriyoruz. Nefes aldık.
Yine alt karın çalışması. Şimdi sağ bacak dümdüz yukarıda. Nefes aldım. Al nefes. Evet, yukarıda kaldık. Şimdi yarım indirdim. Açtım bacakları ve çapraz, çapraz. Aç bacakları, çapraz, çapraz. Evet, çektik kendimize, dizlerimizi ve ileri uzatıyoruz. Evet, son olarak uzattık. Daire çizelim. Tam ters yöne. Ve dinlendirdik yine. Topu alıyoruz. Evet. Şimdi bunları yine kırk beş saniye yapabilirsiniz. on beş tekrar aralarda on beşer saniye dinlenme şeklinde yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür